Pençe Kilit Harekatı kapsamında yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi ikide teröristlerin açtığı ateş sonucu şehit olan ve yapılan tüm aramalara rağmen naaşına ulaşılamayan kahraman silah arkadaşımız Piyade Üsteğmen Nuri Melih Bozkurt'un aziz naaşını arama faaliyeti esnasında teröristlerden temizlenen sekiz yüz elli iki rakımlı tepedeki bir mağarada altı Temmuz'da metan ve karbonmonoksit gazına maruz kalarak şehit olan kahraman silah arkadaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet, kederli ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır, tedavileri devam eden personelimize acil şifalar diliyoruz. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayın ardından beraberinde Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanları ile Hakkari'ye giden Sayın Bakanımız, aziz şehitlerimiz için düzenlenen uğurlama törenlerine katılmış, ardından üçüncü Piyade Tümen Komutanlığı'nda yapılacak faaliyetlere ilişkin talimatlar vermiş, mütakiben söz konusu olay sonrası Ankara'ya sevk edilen ve Sağlık Bilimleri Üniversitesi Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavileri devam eden kahraman Mehmetçiklerimizi ziyaret etmiştir. Bahse konu olayla ilgili derhal başlatılan idari tahkikat süreci devam etmekte, olay tüm yönleriyle ayrıntılı şekilde incelenmektedir. Kıymetli basın mensupları, halihazırda üs bölgelerinde ve hudutlarımızda zorlu iklim arazi şartlarında kahramanlık ve fedakarlıkla görev yapan Türk Silahlı Kuvvetlerimizin devam eden operasyon ve arama tarama faaliyetleri neticesinde son bir haftada Irak'ın kuzeyindeki barınma alanlarından kaçan iki P K K'lı terörist daha teslim olmuş, Pençe Kilit başta olmak üzere operasyon bölgelerinde tespit edilen teröristlere ait mağara, sığınak ve barınaklarda ele geçirilen çok sayıda silah, mühimmat ve muhtelif malzeme kullanılamaz hale getirilmiştir. Cumhuriyet tarihimizin en etkin tedbirleri ve çok yönlü güvenlik sistemleriyle kesintisiz bir şekilde korunan hudutlarımızda son bir haftada yasa dışı yollarla geçmeye çalışan dokuzu terör örgütü mensubu olmak üzere iki yüz yirmi bir şahıs yakalanmış, bin on yedi şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Böylelikle bir Ocak'tan bugüne kadar hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı üç bin üç yüz dört, hududu geçemeden engellenen kişi sayısı da kırk bir bin dokuz yüz yirmiye ulaşmıştır. Yine bu hafta içerisinde Edirne ve Hatay hudut hattında toplam yüz üç kilogram uyuşturucu madde ele geçirilmiştir. Suriye harekat alanlarında devam eden tünel imha faaliyetleri kapsamında bugüne kadar Tel Rıfat bölgesinde iki yüz on iki, Menbiç bölgesinde ise iki yüz kırk altı kilometre uzunluğundaki tüneller imha edilmiştir. yedi gün yirmi dört saat esasıyla terörle mücadelesini ve sınırlarımızı korumayı sürdüren Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Bölgesel ve küresel barış ve istikrar için uluslararası misyonlar ile dost ve müttefik ülkelerdeki eğitim, danışmanlık faaliyetlerine de başarıyla devam etmektedir. Öte yandan bölgemizde yaşanan gelişmelerle ilgili olarak İsrail'in Filistin halkına yönelik saldırıları ve Batı Şeria'ya yönelik ilhak girişimleri ateşkese yönelik çabaların arttığı bu süreçte de devam etmektedir. İsrail yönetiminin Filistin topraklarına yönelik müdahalelerinin ve Filistin halkının yerlerinden edilmelerine yönelik uygulamalarının son bularak işgal ettiği tüm Filistin topraklarından çekilmesi ve bölgedeki kırılganlığı arttıracak söylem ve davranışlardan uzak durması gerekmektedir. Krizin en başından bugüne kadar yalnızca bölgenin değil, tüm dünyanın güvenlik ve huzuru için acil ve kalıcı ateşkes sağlanarak çatışmaların bir an evvel sona erdirilmesi gerektiğini bir kez daha vurguluyoruz. Sayın Bakanımız bugün de Libya Savunma Bakanı Vekili ile bakanlığımızda bir araya gelecektir. Milli Savunma Bakan Yardımcımız Sayın Musa Heybet, bugün ülkemize resmi ziyaret gerçekleştiren Libya Savunma Bakanı Vekili ile savunma ve güvenlik alanında işbirliğini kapsayan mutabakat muhtırası imzalayacaktır. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin eğitim ve tatbikat faaliyetleri de kesintisiz devam etmektedir. Bu çerçevede otuz Haziran'da Birleşik Krallık'ta başlayan Sea Breeze iki tatbikatı yarın sona erecektir. yedi on sekiz Temmuz tarihleri arasında Konya'da Türkiye-Katar Ilgın Karma Hava Harekatı tatbikatı icra edilmekte. on bir yirmi Temmuz tarih aralığında ise Batı Karadeniz'de Breeze iki bin yirmi beş Deniz Harekatı ile Birleşik Krallık'ta Apollo Storm Özel Kuvvet Sertifikasyon Tatbikatlarına katılım sağlanması planlanmaktadır. Ayrıca Deniz Kuvvetleri Komutanlığı himayesinde Türkiye Açık Deniz Yarış Spor Kulübü Organizasyonu ile TAYK Akba elli dördüncü Deniz Kuvvetleri Kupası Uluslararası Yat Yarışı on dört Temmuz'da İstinye İstanbul'da başlayacak ve on sekiz Temmuz'da Göcek Muğla'da sona erecektir. NATO Müttefik Hava Komutanlığı'nca artırılmış teyakkuz faaliyetleri bünyesinde yürütülmekte olan esnek caydırıcılık seçenekleri kapsamında Romanya hava sahasında on yedi Temmuz'da icra edilecek karşı hava saldırısı eğitimine iki adet F on altı uçağımız ile katılım sağlanacaktır. Yerli ve milli savunma sanayimizin ürettiği silah ve sistemlerle Türk Silahlı Kuvvetlerimizin etkinlik ve caydırıcılığının artırılmasına yönelik faaliyetlere de devam edilmektedir. Bu kapsamda Kara Kuvvetleri Komutanlığımızca muhtelif miktarda T yetmiş Genel Maksat Helikopteri ile Dragoneye iki termal kamera, muayene ve kabul faaliyetleri tamamlanarak envantere alınmıştır. Ayrıca Sayın Bakanımızın talimatıyla Hava Kuvvetleri Komutanlığımızın teknolojik kabiliyetlerini arttırmak, Görev sistemleriyle entegre çalışacak milli çözümleri hayata geçirmek ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın platform geliştirme uçuş testleri yetkinliğini kurumsallaştırmak amacıyla kurulan Hava Kuvvetleri Komutanlığı Araştırma Merkez Komutanlığı ve dört yüz üçüncü Test Filo Komutanlığı, Sayın Hava Kuvvetleri Komutanımız tarafından dört Temmuz'da Mürtet Hava Meydan Komutanlığı'nda açılmıştır. Personel ve asker öğrenci alım temin işlemleri planlanan takvime uygun şekilde devam etmektedir. Bu kapsamda Milli Savunma Üniversitesi iki bin yirmi beş yılı asker öğrenci temini seçim aşaması faaliyetleri yirmi dokuz Temmuz'a kadar sürecek. üç Temmuz'da başlayan Milli Savunma Bakanlığı ve Kuvvet Komutanlıklarında istihdam edilmek üzere teknik sınıflarda uzman erbaş temini başvuruları on altı Temmuz'da sona erecek. Deniz ve Hava Kuvvetleri Komutanlıklarına sözleşmeli er temini başvuruları ise yirmi Temmuz'da tamamlanacaktır. Diğer yandan Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca Mali ve Sosyal Haklar Genelgesi yayımlanmış ve buna göre bedelli askerlik tutarı iki bin yirmi beş yılının ikinci altı ayı için iki yüz seksen bin sekiz yüz elli lira altmış dört kuruş olmuştur. sekiz Temmuz iki bin yirmi beş tarihinden itibaren bedelli askerlik müracaat işlemleri başlamıştır. Yaklaşan on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü vesilesiyle milletimizin iradesine ve demokrasimize kasteden hain FETÖ silahlı terör örgütüne karşı dimdik durarak vatanı ve bayrağı için canlarını feda eden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, kahraman gazilerimize sağlıklı uzun ömürler diliyoruz.